Hani Sabit abi benim yaş günümdü. Ben tam burada oturuyordum, sen buradaydın. Sonra Barbar geldi. Geçmiş olsun dedi ilk. Hatırladın mı?
Hatırlamadım.
Ya oğlum masanın üstünde hani fotoğraf makinen duruyordu. Ben bakmak istedim de sen arıza yapmıştın bana, hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hani Barbar orada hesap ödüyordu da para üstü senin dedi. Sen de yok dedin, almadın. Para senin dedin, arıza çıkardın. Yok mu?
Yok. Var.
Ne var?
Ceset var.
Ne?
Bunun arabasının bagajında ceset vardı.
Hayda.
Ulan Sabit. Ulan Sabit. Hatırlaya hatırlaya bunu mu hatırladın be?
Vardı.
Ya Gülayşe iş icabı bir cesetti o. İş icabı. Mesaj.
Nermin yurt dışından dönmüş. Eyüboğlu Köşkü'nde.
Al bak bu da iş icabı bir mesaj yani. Ben bir...
Dökülün. Dökülün.
Döndüm ya, iş telefonları başladı. İzninizle ben bir konuşayım.
Tabii tabii buyurun. Buyurun. Ver iki tane kızım.
Efendim?
Lara Eyüboğlu'nu çöpe getiren aracın senin olduğunu biliyorum.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Biliyorum Nermin abla. Kimin yaptığını da biliyorum. Ama suçluları yakalamam için senin ifade vermen lazım.
İfade mi?
Evet. Bir saat içinde çocuk şubede olabilir misin?
Yok. Hayır. Hiç sanmıyorum.
Bak ya kendi isteğinle gelirsin ya da köşke polis göndertip zorla gözaltına aldırırım seni. Hangisi?
Tamam. Bir saat içinde şubede olurum.
Ali, Nermin şubeye geliyor. Yalnız bırakmayın, ne olur ne olmaz.